Evet arkadaşlar, bu ilkbaharda çektiğim görüntü, biraz sonra izleyeceğiniz görüntü şu anki görüntüler. Yani yer çok değişti tabii. İlkbaharda hepsi çiçekler rengarenk. Şu anda tamamen solmuş, gitmiş. Yeni görüntüleri göreceksin arkadaşlar. Bunu ilkbaharda sizin için çektim. Çok güzel bir görüntü. Bu da akarsularımız arkadaşlar. Erzurum bölgesinde olan bir akarsuyumuz, Matrak tarafında Çekelok dediğimiz yer. Çok güzel yerler arkadaşlar. Sonbahara geldik, yani yaklaşıyoruz.
Ha gidi Zeyne, ca gidi Zeyne, ha gidi Zeyne, derxita berbe.
Bu da zahmetin bir yanı. Ot çekimi Erzurum Tekman'da.
Lede. Lede şer dijwar lede.
Medeni zahmeti mi çok, rahmeti mi çok?
Vallahi zahmeti biraz daha çok.
<laughs> Biraz daha çok değil mi?
Bu işin rahmeti yok. Rahmet olsaydı bu sene fazla olur.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, drone ile çektiğim köyümüzün görüntüsü. Sonbahara yaklaştığımızda da artık bütün otlar kuruyor. Önce etraf yemyeşilken şimdi yavaş yavaş sararmaya başlıyor. Erzurum Tekman Düzyurt Köyü, iki tane cami olan büyük bir köy. 300 haneden fazla olan bir mezrası olan bir köy. Köyümüzde ilkokul, ortaokul, lise şu anda yok. O da yapılabilir çünkü köyümüz büyük bir köy olduğu için. Şu anda eski mahalle görüyorsunuz. Bunun üzerine geçip aradaki suyu fark etmişsiniz arkadaşlar. Akarsuyumuz, gelen akarsuyumuz. Şimdi diğer mahalleye yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Bu da diğer mahallemiz. Yani büyük bir köy, ortadan su geçiyor, akarsuyu iki mahalleden oluşuyor. Köyümüzü böyle kuş bakışı drone izlettirmek istedim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz tezek yığınları kışın yakmak için o şekil kurutup toplayıp kışın yakılacak olan tezekler. Yavaş yavaş otlar çekilmeye başladı. Otları genelde bir araya toplayıp kışın kullanılıyor. Bu da diğer mahallenin mezarlığı. Tekrar köye doğru dönüyoruz arkadaşlar.
Geçim kaynağı arkadaşlar hayvancılık ve inşaatta çalışan gençler. Köyümüzün güzel, çok güzel bir suyu var. Akarsuyu. Yalnız şu anda hayvancılık çok olduğu için aşırı fazla kirleniyor. Hayvanlara yetmiyor. Millet de biz de biraz duyarsızız. Çünkü bu konuda fazla duyarlı değiliz. Çünkü çöp, çare çöpü millet hepsi suya atıyor. Bu güzel akarsuya atıyorlar. Pozitif çukurları var. Suyun içine karışıyor. Eskiden alabalık bu sularda doluydu. Şu anda artık alabalık yok. Ya da diğer balıklar var. O da artık mide bile tutmuyor yemeği. Çünkü suyu berbat ve rezil ettiler. Köyün eski yerleşim yeri burası arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz yer tam ilk yerleşim yeri burası. İlk köy oluştuğu zaman burada yapmışlar. Tabii biz bilmiyoruz. 200 mü 300 mü yıl önce bilmiyoruz. Diğer tarafta da gördüğünüz sağ tarafta mezarlık burası. Çok eski bir mezarlık.